Geçiş dönemi uygulama alanıyla beraberiz. Burada kavram tablomuz var. Ben buradaki boşluklara gerekli bilgileri aktaracağım. Sen de konuyu güzelce tekrar etmiş olacaksın. Geçiş dönemi eserleri didaktiktir, Türkçesiyle yazılmıştır diyor. Geçiş dönemi ürünlerinde kullanılan ortak Türkçe neydi? Hakaniye Türkçesi idi, değil mi? İnsana her iki dünyada da saadete erişmesine izin için gereken yolu göstermek için yazılmıştır. Mutluluk veren bilgi anlamına gelen neydi bu eserimizin adı? Kutadgu Bilig idi, değil mi? Kutadgu Bilig 1069-1070 yılları arasında Karahanlılar döneminde kime sunulmuştur dediğimizde o dönemin hükümdarı Tabgaç Buğra Han'a ne yapılmıştı? Sunulmuştu. Türk dilleri sözlüğü anlamına gelen Divan Lügati Türk 1072-1074 yıllarında tarafından Bağdat'ta yazılmıştır diyor. Kim tarafından yazılmıştı? Çok değerli bir şahsiyet. Tabii ki Kaşgarlı Mahmut abimiz, canımız, ciğerimiz, değil mi? Araplara Türkçe öğretmek ve Türkçenin zenginliklerini ispat etmek için yazılan eser neydi? Divanı Lügatit Türk adlı eser idi. Kutadgu Bilig türünde ve aruz ölçüsüyle yazılmış bir eserdir. Ayrıca 173 tane mani şeklinde dörtlük vardır diyor. Kutadgu Bilig siyasetname türünde yazılmış bir eser idi. Siyasetname özelliği taşıyordu. Ayrıyeten tabi burada nazım şekli olarak da kastettiğine göre Mesnevi de diyebiliriz ki burada Mesnevi'yi kastetmişizdir büyük ihtimal ile. Geldik 7. soruya. Divan-ı Lügati Türk'te 7500 sözün açıklaması, 7500 Türkçe sözün açıklaması yapılmış. Sözcüklerin anlamı örnekler verilerek açıklanmıştır. Türk şiirine ait ürünlere ilk kez Divan-ı Lügati Türk'te rastlanmıştır. İslamiyet öncesi Türk şiiri olacak değil mi? 12. yüzyılda yazılan Atabetül Hakayık bir ne kitabıdır diyor. Tabii ki ahlak kitabıdır ki o dönem kitapları zaten öğretici kitaplar idi. Türkistan'ın Taşkent bölgesinde Yüknek kasabasına doğmuş bir tarikat büyüğüdür diyor. Zaten Yüknek demiş. Edip Ahmet Yükneki abimizi sormuşuz. Divan-ı Hikmet adlı eserin yazarı tabii ki kimdir? Hoca Ahmet Yesevi'dir. Kendisi aynı zamanda ilk Türk mutasavvıfı kabul edilir. Ahmet Yesevi Türkler arasındaki ilk defa bir tarikat kuran kişidir. Şiirler açısından ve tekke kurması bakımından neyin öncüsüdür? Tasavvuf edebiyatının öncüsüdür.
Tasavvuf edebiyatının öncüsüdür. Balasagun'da doğmuş, iyi bir eğitim almış, çağının geçerli Balasagun, zaten Balasagunlu Yusuf denir kendisine. Bu can abimiz kimdir? Yusuf Has Hacip. Allah rahmet eylesin. Bunlar çok değerli eserler tabii ki gençler. Atabetül Hakaik'te mutlu olmak için bilginin gerekliliği vurgulanmış. Eser ne anlamına geliyordu? Gerçeklerin eşiği, yani hakikatlerin eşiği anlamına geliyor idi. Onu da şöyle yazalım. Evet. Kutadgu Bilig Türk Edebiyatı'ndan yazılmış ilk eserdir diyor. Aruz ölçüsüyle yazılmış. Aynı zamanda ilk siyasetname, aynı zamanda ilk mesnevi, onları da hatırlatmış olayım sana. İslamiyet öncesindeki ilk ürünler 11. yüzyılda döneminde yazılmaya başlanmıştır ki zaten Hakaniye lehçesi de olduğuna göre Karahanlılar döneminde yazılmaya başlanmıştır. Türk Edebiyatı'nın ilk mutasavvıf şairi olan Ahmet Yesevi şiirlerinden oluşan adlı eseri Divanı Hikmet, değil mi? Zaten hikmetler bir araya geliyordu. Onun için bu esere Divanı Hikmet adı veriliyor idi. Gelelim buraya. Kutadgu Bilig İslami dönemde yazılan ilk ürünlerden biridir. Dört kavram üzerinde temellendirilen, şimdi buradaki dört alegorik ya da sembolik kavram üzerine temellendirilen bu eserde dört kişiyle canlandırarak verilmiştir diyor. Yusuf Has Hacip Aruz ölçüsü kullandığı Kutadgu Bilig adlı eserini bir tarzda yazmıştır diyor. Öğretici, yani didaktik bir tarzda yazmıştır. 12. yüzyılda Türk tasavvuf edebiyatının ilk temsilcisi Ahmet Yesevi tarafından yazılan şiirlerden oluşmuştur. Burası yine ne olacak arkadaşım? Divanı Hikmet olacak. Evet. Geliyorum B maddesine. Aşağıdaki metinlerin geçiş dönemi eserlerin hangisinden alınmış olabileceğini tespit ederek metinlerin altındaki kutucuklara yazınız diyor. Bak bir kere Ay Toldu demiş. Ay Toldu hangi kitaptaki bir kahramandı? Kutadgu Bilig, değil mi? Ay Toldu vezir idi. Şuraya bakalım. Her subtem nida kıldı kulakımka. Zikrayt dedi zikrin aytıp gördüm buna. Bak burada zikir, Allah, tasavvufi şeyler var ve dörtlük şekilde yazılmış. Gördün mü? Böyle dörtlüklü şekilde ve ilk tasavvuf kitabı kabul edilen eserimiz neydi? Divanı Hikmet. Zaten buradaki her bir dörtlüğe de biz ne diyoruz? Hikmet adını veriyoruz. Ha, bak Dat Sipahsalar Bey diyor. Bu Sipahsalar Bey'e sunulan kitabın ismi neydi? Atabetül Hakayık. Şurada ise ben onların en uz dillisi, en açık anlatanı, Türk, Türkmen, Oğuz, Çilya boylarının dillerini, bak Türk dillerini ile ilgili bir çalışma yaptım diyor. Bu tabii ki ilk sözlüğümüz olan Divanı Lügatit Türk'tür. Evet. Diyoruz ve C maddesine geçiyoruz. C maddesinde İslami dönemde yazılan ilk eserler hakkında bilgi vermiş. Verilen bilgilerden hareketle eserin isimlerini ve sanatçıları tarafından yazdıklarını veriniz diyor. Evet. İslamiyet etkisinde Mesnevi ve Aruz ölçüsüyle yazılan ilk eserdir. Bak, Mesnevi ve Aruz ölçüsüyle yazılan ilk eser neydi? Hatta bak Gün Togdu, Ay Toldu hükümdarlar var. Bu eser zaten Kutadgu Bilig adlı eserdir. Kutadgu Bilig'i kim yazmıştır? Yusuf Has Hacip yazmıştır. 12. yüzyıl ünlüdür. Hece ölçüsüyle dörtlükler halinde. Bak, hece ölçüsü ve dörtlükler halinde Allah aşkı, tasavvuf dediğine göre bir kere bu eserin ismi nedir? Divanı Hikmet. Divan-ı Hikmet'i kim yazmıştı? Hoca Ahmet Yesevi yazmış idi. Değil mi? Devam edelim. C'de ne diyor? 12. yüzyıl ünlü dönemin büyük hükümdarı Emir Muhammed Sipehsalar'a Hakaniye lehçesiyle yazılmıştır diyor. Hakikatlerin eşiği anlamına gelir. Aruz ölçüsüyle yazılmış 40 beyit vardır. 101 tane de dörtlük vardır diyor. Bu eserin adı neydi? Hakikatlerin eşiği anlamına gelen Atabetül Hakayık. Değil mi? Hakayık. Eseri kim yazmıştı? Edip Ahmet Yükneki. Evet. 11. yüzyılda yazılmış Türk sosyolojisinin, psikolojisinin, tarihini, edebiyatını, dilini, folklorunu aydınlatan ansiklopedik bir eserdir. Ansiklopedik, Türklerin gelenekleri, görenekleri hakkında bilgi verir. Türkçenin güzelliklerini göstermek için yazılmıştır. Tabii ki bu güzel eserimiz Divanı Lügatit Türk'tür. Kim yazmıştı Divanı Lügatit Türk'ü? Kaşgarlı Mahmud yazmış idi. Değil mi? Diyoruz ve uygulama alanımızı bitirmiş oluyoruz. Evet, uygulama alanımızı da bu şekilde bitirmiş olduk.